<laughs> Evet. Özgür Galaksinin lideri beyefendi dönmüş. Başaracağını biliyordum, hiç şüphe etmedim.
Uyarını aldık. Beklemeliydik.
İnsanlar, bir avuç hain çakal.
Hound, içgüdülerini bulmalısın. Sada.
Ha, ne zırvalıyorsun?
Bu bir haiku şiiri.
Kes zır.
Şu küçük dünya tatilinden tamamen sıkılmış olanlar varsa lütfen elini kaldırsın. Kim şu kaçak yolcular?
Hop hop silah.
Bizi teker teker avlıyorlar.
Biz sefil, rezil dörtlüyüz. Seninle beş ettik.
Evet, bunca zamandır birbirlerini yok etmelerini bekledim. Artık başa geçebilirim. Kendi kendime emir vereceğim.
Otobotlar, Lockdown bizi avlıyor. İnsanlar ona yardım ediyor. Bunun nedenini öğrenmeliyiz.
Ettiler.
Vahşiler.
Sonra da bu kamyon gelip onu çekiyor. K S I, kinetik çözümler, balist. Hey, gerçekten çok güvenli bir tesis. O gizli araştırma bölümünün...
Çıkın dışarı, hepiniz.
Bilim fuarı bitti et çuvalları.
Laboratuvarı yok edin. Sizin malınız değil.
Sadece emir ver. Onu parçalarına ayırayım.
Biz sizin teknolojiniz değiliz.
Ayırayım.
Şifrenizi çözdüm.
Bizi öğrenecek. Otobotlar.
İşimiz bitti mi? Yani kimseyi benzetmeyecek miyiz?
Birilerini aklamak için can atıyorum.
Bu bizim fırsat.
Doldurun.
Tamam, kopalım. Kufalayıcılarına, beyin söndürücülerine, et soyucularına, kromozom dönüştürücülerine, katatonik sıvısına, kara deliğe, tuzak kapaklarına, radyasyona dikkat edin.
Hızlı olmalıyız. Şu anda baskın unsuru bizden yana. Son çözüm.
Yakalayın.
Geberteceğim seni. Geberteceğim.
Aa, bunlardan iğreniyorum.
Nasıl görüyor?
Evet baktık, burada değiller. Gidelim. Tereddütteyim. Benim çıkarım ne?
Senin çıkarın ne mi?
Ha?
Sakin ol. Sadece konuşalım. Ee.
Senin çıkarın şu olacak. Seni öldürmeyeceğim. Patronu ve kızı oradan çıkaracağız. Kapış?
Tamam tamam, çok ikna edicisin. Düpedüz maçoluk. O halde bir şeyleri sabote etmeliyiz.
Çabuk ol. Çünkü karanlık madde motorları kalkışa hazırlanıyor.
Aa, harika.
En fazla on dakika.
Şimdi bu ses motor...
Gidelim.
Bu kabus gemisini durdurmalıyız.
Acele etsen iyi olur Crosshairs. Birazdan uzaya uçacağız.
Ha, küçük Zamazingomuz buradaymış. Merhaba güzelim. O büyük kafeste ne olduğunu merak etmiyorum. Aa, ona yaklaşma. Umarım bulaşıcı bir şey değildir.
Şimdi senin canını yakacağım. Yaşayamayacak kadar iğrençsin. Al bakalım ucu. Hound! Yaşıyor!
Dayan patron, geliyoruz. Bumblebee, Bumblebee, dostum. Silahlı düşman gemileri yaklaşıyor. Binin, binin. Aceleye gerek yok dostum. Öyleyse hızlanacağım. Ah. Hadi bey, vur şunları. Bu da sizin için laleler.
Hadi!
Ah, bıktım bu saçmalıktan, sen kullan. Ben de vurayım.
Hey! O kocası!
Dinleyin, hızlı kurs, izli silah, ateş etmek için ileri it, doldurmak için çek.
Ne?
İt dur kaydır tekrarla, it dur kaydır tekrarla.
Dur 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 dur! Sen neden söz ediyorsun?
Ben de anlamadım.
Bol şans.
Nereye gidiyorsun?
Biraz öfkemi dindirmeye. Bumblebee'ye müjdeyi verelim. Artık bir gemimiz var, ayrılıyoruz.
Kimin kimi kontrol ettiğini görmüyorsun. Savaştığım o insan...
Yok ne demek oluyor şimdi?
Bitti diyor. Görüşürüz. Elveda. Aa, bu bizim kavgamız değil. Ezik kalmaktan sıkıldım. Eziklik berbat. Bence layıklarını bulsunlar. Ne yapıyoruz Prime? Şaka mıdır nedir bu? Neyse bırakalım Prime halletsin. Ben hiçbir şekilde burada onların yanında kalmam. Asla, asla olamaz.
Ben devasa bir araba bekliyordum.
Aa, o eleman için ölmek istiyorsun. İşte liderlik ya da beyin yıkama filan.
Hayır.
Otobotlar, birlikte saldırıyoruz. Harekete geçin.
Bana bırakın. Bombayı götürürüm.
Pekala, pozisyonumuzu koruyacağız. Sonra köprünün önünü keseceğiz. Seninle her yere varım Diken.